Herkese merhaba. Microsoft Flight Simulator için Hatay Havalimanı eklentisi çıktı. Dün yayınlanmıştı. Arda Güler geliştiriyor. Şöyle yukarıdan bakalım biraz. Sonra yavaş yavaş ileri doğru gideceğiz. Şu an çıkmış durumda. Flight Simulator'dan indirebiliyorsunuz. Video açıklamasında bağlantısı var. Şöyle başlayalım. Artık yeni ayrıntılar da ekliyor havalimanına. Böyle daha fazla detay olmaya başladı. Hatta yeni havalimanı çalışmasında modelleri Blender'dan aktarıyor. Birkaç şey deniyor. Yani ambiyans oklüzyonu yapıyor. Daha doğrusu biraz daha iyi duruyor modeller artık. Yine şöyle çitleri görüyorsunuz. Gözetleme kulesini görüyorsunuz. Burada Amik Ovası'nın ortasında bir yer. Şöyle yukarıdan bakmak gerekirse bayağı böyle canlı bir yer oldu değil mi? Bak görüyorsunuz şu an. Yani bundan önce Selçuk Efes'i çıkarmıştı. Orası bambaşka bir hale gelmişti onun sayesinde. Şimdi ise Hatay'ı yaptı hızlı bir şekilde yine. Hani bu kısımlar arka tarafı, özellikle otoparkın ve misafirhanenin olduğu kısımlar harika oldu. Çünkü böyle detay var. Ağaçlar ya da bitki örtüsü gibi şeyler ekleyince böyle birkaç şey de işte tabelalar çizmeye başladı artık. Bunlar da olunca daha da canlı hale geliyor. Bu havalimanı dolaşalım biraz burada. Ondan sonra sadece burayı göstereceğim, havalimanı göstereceğim. Uçmayacağız. Daha sonra uçarız. Video çok uzamasın. Şöyle girelim. Burada misafirhane varmış. Bunu modelledi. Yine görüyorsunuz. Şöyle. Güzel oldu değil mi? Bu ağaçlar da şimdi kullanılmaya başladığında bütün havalimanlarında, meydanlarda daha güzel oluyor. En azından yapay zekanın oluşturduğu havalimanından, yani o şeyden ayrılıyor. Burada masalar var. Yine böyle bu şekilde canlı bir hale getirmiş. Burada da yine görüyorsunuz kapı kısmı var. Böyle devam ediyor. Bu dolanıyor bütün havalimanı etrafında. Sonra şöyle gidersek şimdi bu yolu takip edip bayağı böyle değil mi? Canlı bir yer. Şimdi Murat Öner de yardım ediyor aslında havalimanına. Zaten kendisi sanırım İskenderun'da oturmuş yıllarca. O yüzden burada bildiği için yine Selçuk Efes'te olduğu gibi o da eşlik etti. Yine burada tabelaları görüyorsunuz. Dün ufak bir sorun oldu ama hemen çözüldü onlar. O yüzden şu an sıkıntısız olarak kullanabiliyorsunuz. Ya burası bayağı canlı bir şekilde bak görüyorsunuz. Ne güzel. Taksiler de var o tarafta. Oraya da gideceğiz. Şöyle otoparkın olduğu kısım. Biz böyle devam edelim. Yani şuraları bayağı bir araç dolu. Şurada yine tabela yerleştirilmiş. Taksi tabelası da var şeyin üzerinde. Normal taksinin üzerine. Yani model yine MSFS'in kendi modeli ama taksi yerleştirmiş böyle Hatay Havalimanı'nın ana terminal binası. Terminalin modeli Murat Koncavar'a ait. Bu kişi daha önce FSX için yapmış Hatay Havalimanı. Oradaki modeli buraya aktardı. Yani MSFS'e gelince tabii değişiyor her şey. Düzenleme falan yaptı işte, o şekilde gelmiş oldu buraya. Şu bina neydi? Bir dakika. Bunları bir geçmeyelim. Ya detay çok. Detay olarak şimdi dolu dolu bir yer hazırlanmış durumda. Bu bina ne işe yarıyordu ya? Bunu bilmiyorum. Herhalde bir şey vardır işte. Aynen normal bina. Orada da bir yine şeyim vardı sanırım bu. Neydi? Çok hızlı gitmeyelim.
Ha, burada logosu var. Devlet Hava Meydanları İşletmesi'nin. Tamam. Böyle bak yine ortam gayet ferah, açık. Böyle ben bayağı şey hoşuma gitti. Böyle oturmuş bir şeyler yerine şimdi oturduğu için havalimanı tasarımı nedeniyle bak işte mesela bu binalar da aynı şekilde. Yerine oturunca daha iyi oluyor. Şöyle burada ETC tabla var. Hani bunları zaten biliyorsunuz, klasik. Burada yol ayrımı hani kapatılmış, burası bariyer eklenmiş. Ondan sonra klasik havalimanı araçları da var zaten etrafta. Yine tankerler burada, konteynerler burada. 2007 açılmış bu havalimanı, Hatay Havalimanı. Daha sonra 2011 yılında yenilemişler. Ya burası şu an Amik Ovası'nın ortasında. Hatta akşam yapalım havalimanı, öyle gösterelim bir. Şöyle bak yavaş yavaş yaparsak. Hatta şöyle olsun gün batımı. Ve Kaptan Sim'in 777'si şu an burada görüyorsunuz ortamı, ışıklandırması falan da öyle. Şöyle yaparsak iyice görürsünüz zaten gece aydınlatmasını. Otopark zaten arka taraftaydı. Burada park yerleri yine gerçek verilere göre yapıldı. Apron yerleri falan, numaraları. Zaten Arda bu havalimanı ne kullanıyor? Şu an Custom Aerial Image kullanıyor. Yani gerçek güncel uydu görüntüsünü ekliyor bu havalimanı. Onun üzerine inşa ediliyor havalimanı. Burada bir hangar var. Özel bir hangar var. Şöyle devam edelim. Mesela burada özel bir ışık eklemiş bu kurtarma istasyonu için. Görüyorsunuz yanıyor bu şekilde. Şimdi geceleri terminalin olduğu kısım çok güzel görünüyor. Çünkü bina modeli bayağı iyi olduğu için böyle diyelim. Aynen bak şu şekilde. Yani daha doğrusu binanın şekli ve hani bu bulunduğu ortam çok çok iyi. Ama şey diyebilirsiniz şimdi mesela pistin yan tarafları niye böyle? Gerçekten de böyle. Yani düzenlememişler. Gerçekten hatta daha da böyle beyaz. Hadi burada uydu görüntüsü falan diyorsun. Şey oluyor da. Hani bir sorun değil şu an. Sonuçta yapılmadıysa gerçekte uydu görüntüsünü de gerçek olarak kullandığınızda böyle oluyor. Yapacak bir şey yok burada. Arda'nın eline sağlık. Murat abinin de eline sağlık. O da yardımcı olduğu için. Yani birisinin ilgilenmesi gerekiyor. Bu şeyler tek başına olmuyor sonuçta. Böyle bir sürü detay ekleniyor. Daha da fazla oluyor. Öteki türlü geçebilirsin. Yani tek başına olunca insan her şeyle kendisi ilgilendiği için yani her şeyi kendisi yapıyor. Modeli aktarıyor, çiziyor, miziyor. O zaman hızlı da yapıyor Arda. Atlayabiliyor bazı şeyleri. Şimdi otopark içinde yine burada dediğim gibi tabela vardı. Hatta burada bir dakika. Ha burada evet. Engelli park yeri vardı. Onu eklemiş, böyle düşünmüş. Eklemiş. Biraz şuraya gidelim. Ha, budur ya olay. Yani cap canlı bir havalimanı olmuş durumda. Hatay Airport. Yani iç tasarım ya da farklı bir durum yok. Hatta şimdi şey diyeyim, hani Arda tek başına yapıyor ve hani yapma diyemezsiniz birisine. Yani şurası olmamış değil. Yani şimdi mesela bak ilk havalimanından itibaren ne kadar geliştirdi kendini. Bunu gördük yani.
Hatay Havalimanı şimdi artık kullanılabilir durumda MSFS'te ve uçabilirsiniz buraya. Default hali artık uçulmaz yani burada çünkü bomboş. Hani burada gerçekten hiçbir şey yok. Hadi bazılarında bir şey oluyor yapay zeka ya da özellikle belirttikleri için ama buralarda hiçbir şey olmuyor. Şimdi Arda başta biliyorsunuz Gazipaşa'ya çıkarmıştı. Ardından Zonguldak'a yapmıştı. Zonguldak'ın da konumu böyle binası falan çok hoşuma gitmişti. Daha sonra Uşak'a çıkardı. Uşak'a henüz video çekmedik ya da gitmedim de ben. Ama daha sonra da Selçuk Efes'i çıkardı. Benim için çok önemliydi orası. Orası bambaşka bir yer oldu. Çünkü dediğim gibi hani kendini de geliştiriyor. Şeyi çözmüş durumda Arda. Bu havalimanındaki yani bu havalimanı inşa etme editörde bu ıvır zıvırları ne varsa ne gerekiyorsa yerleşme konusunu çözmüş durumda. Burada 0.4 pisti var şu tarafta. 2.2 diğer tarafta işte World'a yaklaşıyorsunuz 2.2'ye. 0.4'e ailesi inebiliyorsunuz. Hani çözdüğü için yapıyor. Hızlı bir şekilde çalışıyor vakti olduğu için ama tabii yine sınavlar falan başlarsa olmayacak. Yani şunu diyebilirsiniz. Modellerde farklılıklar oluyor elbette. Şimdi Blender'da bu modelleri ambiyans oklüzyonu atıyor artık. Çözünürlüğünü falan yükseltiyor. Biraz daha iyi görünecek bundan sonraki çalışmalarda. Hani bir farklılık var elbette. Yani normalde beyazlık ya da işte bazı detaylar böyle olmayabilir ama yani yapacak bir şey yok. Hiç olmamasından iyidir şu an. Bir sürü yapılan hava meydanı çalışması var. Yani her videoda söylüyorum ama diğerleri henüz çıkmadı. Tabii pazartesi Esenboğa çıkmıştı. Şimdi onun da videosunu çekeceğiz ama Hatay'da bu şekilde yayınlanmış oldu. Hani cap canlı bir yer. Ben çok sevdim. Bu arka tarafı ve terminalin olduğu kısımlar çok çok iyi ya. Çünkü canlı yani gerçekten tam yürümüyorsun burada ama tabii ileride yürüme modu falan gelir. Onlar başka şeyler de. Hani birebir şekilde yapılmış durumda şu an bak. Birebir aynısı. Şu an bak görüyor musun ortamı? Çok güzel. Bir de şimdi bazı havalimanlarında kötü yerler inşa edilince ya da kötü binalar tasarlanınca, konulunca ya da çok küçük bir alanda olunca yapan kişi de yapamıyor tabii. Ne varsa onu koyuyor. Ama bazı yerler mesela işte özel bir ortamdadır, özel bir yerdir. Daha fazla bina vardır. Tasarımı daha iyi yapılmıştır değil mi? Yeni olduğu için falan. Daha güzel oluyor. Haliyle o zaman da işte böyle yapan kişiye de bağlı ya şimdi. Hani övüyorum tamam da şöyle bir durum var. Yapan kişi yine bir şeye düşünmek zorunda, yapmak zorunda yani şimdi. Yapmazsa koymazsa olmaz tabii burada. Mesela bu yolu koymasa ya da bu ağaçları bu kadar düşürmese, sadece havalimanı ana terminal binasının etrafını yapsa he dersin hani ya o kadar olur. Yine kullanırsın ama şimdi daha da devamına gidince daha da güzel oluyor çünkü MSFS'te bütün eklenti geliştirici ipi koparmış durumda. Yani çok acayip şeyler yapıyorlar. Yani görmeyeceğin, gitmeyeceğin yerleri yapıyorlar ama ileride işte bunlar faydalı olacağı için, kullanılacağı için oluyor. Neyse tekrar herkesin eline sağlık. Çok güzel bir çalışma oldu. Video açıklamasını indirebilirsiniz Flight Simulator'dan. Bir sonraki videoda artık buna uçarız ya da canlı yayında Arda bize nasıl yaptığını anlatır. Çünkü 5 tane havalimanı yayınladı. Çorlu'yu da yapıyordu aslında ama Çorlu'yu başkasına devletti bence tekrar çıkarabilir onu ya. Model konusunu çözdüğü için artık yani Blender aktarıp şey yapacağı için çünkü Çorlu'da da güzel şey yapıyordu. Hani onu da Discord'da göstermiş yaparken. Görüşürüz, hoşçakalın. Ben buraya tekrar ya 777 ile kalkarım, Ankara'ya giderim ya da başka bir yere giderim. Hani uçarız bir şekilde. Sonuçta artık var. Ücretsiz bir şekilde indirebiliyorsunuz.